Selamünaleyküm dostlarım. Bu videomda sizlere WhatsApp Plus'ın bazı özelliklerinden bahsedeceğim ve yorumlarda da bana sorulan çok sık sorulara da buradan cevap vermiş olayım. Çünkü ben bunlara her defasında cevap veriyorum ama bazı arkadaşlarımız izlemediği için bilemiyorlar. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim sizlere arkadaşlar. Hemen uygulamamıza giriş yapalım. Ee, kanalıma da abone değilseniz, abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Bildirimleri açın, bir sonraki videodan haberdar olun diyorum. Şimdi arkadaşlar bakın, WhatsApp Plus'a giriş yaptığınızda bazı arkadaşlarımız ayarlarıyla oynuyorlar. Oynayınca işte ben karşı tarafın çevrim içi olduğunu göremiyorum, bana mesaj yazıyor onu göremiyorum gibi şeyler soruyorlar bana yorumlarda. Bakın burada saat simgesi var arkadaşlar. Tıkladığım saat simgesi. Eğer o saat simgesi kapalı olursa şu şekilde, bakın böyle olursa siz karşı tarafın çevrim içi mi değil mi olduğunu göremezsiniz. Karşı tarafta sizin çevrim içiliğinizi göremez. Buna emin olun. Ama karşı taraftan birisi WhatsApp Plus kullanıyor da o bu özelliği açmışsa yine siz göremezsiniz ama o da sizi göremez. Böyle bir karmaşık olay var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Belki karşı taraf normal WhatsApp kullanıyordu. Siz bunu açtığınız için de karşı tarafın yazıyor bilgisini de göremezsiniz veya çevrim içi olup olmadığını da göremezsiniz. Ve hemen şu soruya da buradan cevap vereyim arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız diyor ki işte ben diyor e, durum paylaşıyorum. Gizledim. Karşıdaki kişiye gizledim diyor. Ama o kişi diyor WhatsApp Plus kullanıyor. Benim durumumu görebilir mi diyor. Göremez arkadaşlar. Eğer siz gizlediyseniz karşıdaki WhatsApp Plus da kullansa, normalde kullansa fark etmiyor. Göremez. Kesinlikle, ama bunu bilin. Ve hemen ayarlarda geçecek olduktan sonra geçenlerde bir arkadaşımız da bu e, ekrandaki simgeyi sormuş. Nasıl oldu abi, onu ben yapamıyorum falan diye. Hemen onu da bakın şuradan göstereyim sizlere öncelikle. Bu stiller ve bakın hissedin bölümünde başlatıcı simgesi var arkadaşlar. Başlatıcı simgesine tıkladığımızda burada gördüğünüz gibi birçok başlatıcı simgesi var. Siz hangisini isterseniz o başlatıcı simgesi ana ekranınızda WhatsApp Plus'ınızın simgesi olur. Bakın şimdi değişecek. Bakın gördüğünüz gibi değişti arkadaşlar. Siz hangi simgeyi isterseniz bunu kullanabilirsiniz. Ki şunu da söyleyeyim, eski e, WhatsApp simgesine de alabilirsiniz. Sıkıntı yok arkadaşlar. Onu da yine buradan başlatıcı simgesinden zaten en üstteki, bakın en üstteki normal WhatsApp'ın simgesi. Buna da tıkladığınızda zaten normal WhatsApp'ın simgesine döner. Gördüğünüz gibi de döndü arkadaşlar. Bunu da bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Tekrar buraya gireyim. Hemen buradan Umodlara gelelim. Hemen ben buradan size en pratik, en güzel özelliklerden bahsedeyim arkadaşlar. Bizim işimize en çok yarayan bölüm ana ekran bölümündedir arkadaşlar. Burada header ve rows olan bölümlerde bayağı özelliğimiz var ve bizim gerçekten işimize yarayacak özellikler de burada. Bu özelliklerden de siz hangisini isterseniz onu ayarlayabiliyorsunuz ki zaten WhatsApp'ın stok ekranını bile değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Ve hemen buradan aşağı tıkladığınızda bakın basit tab style diye yazdığımda yani hemen aşağı iniyor simgeleri. Buradan bir üste aldığımızda yine aşağıda oluyor, değişiyor arkadaşlar simgeleri. iOS'u aldığınızda iPhone gibi olmuş oluyor aşağıdaki simgeler. Buradan hangisini isterseniz onu değiştirebiliyorsunuz ama buradan WhatsApp Stock derseniz bütün e, şeyler yukarı çıkıyor ve hikayeler bölümünü de buradan yine değiştirebiliyorsunuz. Onu da değiştirmek için Enable Like Stories'ı açmanız gerekiyor. Bu şekilde açarsanız eğer buradan bu şekilde de böyle yaparsanız arkadaşlar bir durumunu paylaştığında, bir arkadaşınız durumunu paylaştığında ekranınızda görür. Yani durumlar bölümüne hiç geçmenize gerek yok. Direkt olarak yazıştığınızın üstünde sanki Instagram'da gibi gösterir burada. O şekilde arkadaşlar onun özelliği de. Ve hemen Rows bölümüne gireyim arkadaşlar. Bakın Rows bölümüne girdikten sonra burada geçen zaman olayı var arkadaşlar. Bu bende açık duruyor. Mesela sizde de açık durursa eğer bu ne işe yarar diye soracak olursanız, mesela diyelim ki arkadaşlar bir arkadaşınız WhatsApp'a girdi çıktı. Mesela burada karşısında şu an tarih ve saat kapalı olduğu için bende gözükmüyor arkadaşlar. Bu kişi girip de çıktığı zaman karşısında işte on yedi dakika beş saniye önce gibi e, çıktığı saati yazıyor arkadaşlar. Mesela diyelim ki tarih ve saat kapalı olduğu için gözükmüyor arkadaşlar ama şöyle söyleyeyim. Mesela bu kişi WhatsApp'a girmiştir. Atıyorum on beş dakika olmuştur çıkalı. Yani WhatsApp'a girip çıkmıştır ama on beş dakikadır WhatsApp'a girmiyorsa eğer burada isminin karşısında işte on beş dakika beş saniye önce aktifti gibi burada yazı yazıyor arkadaşlar. İsminin karşısında en son çıktığı saatin tarihi ve saati orada yazıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Onu o şekilde ayarlıyorsunuz. Ve burada çevrim içi bildirimi görülmesi var. Bakın bu açık olursa eğer bu ana ekrandayken, siz bu ana ekrandayken arkadaşlar birisi çevrim içi olduğunda sizin ekrana işte atıyorum şu kişi çevrim içi falan diye hiçbir bildirim gelmez. Ekrana bakın, bildirim derken şunu anlamayın ki şu anki ekrandayken birisi WhatsApp'a girdiğinde size bildirim gelmez. Bu kişi çevrim içi oldu diye bildirim gelmez. Bildirim sadece mesela diyelim ki siz burada konuşuyorsunuz biriyle.
Diğeri de çevrim içi olduğunda hemen üstte bir online çevrim içi olduğuna dair o kişinin bir bildirim çıkar. Onu da zaten siz başka biriyle yazışırken görürsünüz arkadaşlar. Ama dediğim gibi şu ekrandayken veya telefonunuz cebinizdeyken kesinlikle ama kesinlikle bir telefonunuza bildirim gelmez. Bildirimin gelmesi için de ben farklı uygulamalardan bahsettim. Kanalımda var. Onları da izleyebilirsiniz. Ama ben onunla ilgili yeniden bir videoda çekeceğim. Dediğim gibi arkadaşlar ve e, uçuş modu olayları da var bunda biliyorsunuz. Gece modu, uçuş modu, onları da buradan istemiyorsanız eğer arkadaşlar buradan kapatabilirsiniz. Ekranınız normal WhatsApp gibi olur bu şekilde. Ama isterseniz de açabilirsiniz. Onu da o şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Mesela tekrar buraya geldiğinizde uçuş modu ve gece modunu açıyorsunuz. Ve bir de burada bakın arkadaşlar, Disable Online Dot diye yazıyor. Bunu da açarsanız eğer, bakın açtığınızda orada küçük profil resminin üstünde yeşil nokta var. Kapatırsanız o gelir, açarsanız gider. Yani bunun açık olması kapalı anlamına geliyor. Kapalı olunca da açık olduğu anlamına geliyor. Yani bu şekilde kapalı olursa hem kişinin profil resminin üzerinde bir yeşil nokta olacak bu şekilde aktif olduğuna dair, hem de isminin karşısında online diye yazacak. Onu da bu şekilde, bunları bu şekilde kapatabilirsiniz. İsterseniz hiçbir şekilde ana ekranda gözüksün istemiyorsanız çevrim içiliği bu şekilde kapatabilirsiniz ama bence açık olması daha iyi. Yine de siz bilirsiniz. Ve bakın şu tuşun da arkadaşlar, şu tuşun da özelliğini değiştirebiliyorsunuz. Renk olarak değiştirebiliyorsunuz. Ve burada mesela son görülmeyi gizle diyor ve yeni mesaj butonunu gizle diyor. Bakın bu ikisini gizledim. Şimdi tekrar buraya geleceğim. Bakın artı tuşuna basınca sadece ikisi çıktı. Temalarla raporlar çıktı arkadaşlar. Diğerleri yok. Gördüğünüz gibi onları da oradan gizleyebiliyorsunuz. Bunları tekrar açalım ve buraya gelelim. Bakın geldi son görünme ve mesaj bölümü geldi. Yani şöyle söyleyeyim sizlere. İstemediğiniz her şeyi kapatabilirsiniz. İsterseniz buradaki bütün hepsini kapatırsınız. Sadece orada artı butonu gözükür. Veya isterseniz onu da kapatabilirsiniz. Hiçbir fark etmiyor arkadaşlar. İstediğinizi yapabiliyorsunuz ve son olarak şunu da göstereyim sizlere. Numaraya mesaj at. Numaraya mesajı bu şekilde atıyorsunuz arkadaşlar.
Direkt olarak bu şekilde başlamıyorsunuz numarayı çevirmeye. Mutlaka ve mutlaka artı dokuzu ekledikten sonra bakın artı dokuz sonra sıfır beş yüz otuz sekiz gibi numarayı girmeniz gerekiyor. Yoksa arkadaşlar karşı tarafa mesaj atamazsınız. Bilginiz olsun. Videoyu sonlandırıyorum. Bundan sonraki videomda WhatsApp'ta olmadığınız halde nasıl sizlere bildirim gelir ve nasıl bir şekilde karşıdakinin çevrimiçi olduğunu anlarız. Onunla ilgili video çekeceğim arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşürüz.